O karı yok mu hava durumunu sunan? Onu bir bakayım hadi.
Abi yayındayız ha.
İyi akşamlar. Bültenimize sevindirici bir haberle başlıyoruz. Şebnem Şefir bakire olmadığını açıkladı. Bu haber tüm yurtta coşkuyla karşılandı. Şebnem Şefir'in bakire olmadığını açıkladığı gün Cumhurbaşkanı tarafından resmi tatil ilan edildi. Evet. Arkadaşlar Şebnem Şefir'le ilgili görüntüleri hazırlarken ben de size diğer haberden bahsediyorum. Gerçekten çok üzücü, çok dramatik görüntüler az sonra ekranlarımıza gelecek. Neredeyse tüm Türkiye'yi sünnet eden Kemal Özkan şimdi zavallı bir halde bizden yardım bekliyor. İzleyelim. İzle sen de sen. Remzi, gel gerisini anlatayım sana. Bu hava durumundaki karı var ya, geçen şöyle bir etek giydi. Altta bacak bacağı üstüne koyunca alttan tangası gözüküyor.
Abi hala yayındayız ha.
Kemal Bey, Kemal Bey bakar mısınız? Efendim, neden bu duruma düştünüz? Bir anlatır mısınız?
Ben senelerdir bu işi yapıyorum. Türkiye'de herkesi ben sünnet ettim. Türkiye'de görmediğim yer kalmadı. Herkesinkini gördüm. Hafta içi bana bir ödül verdiler. Altın yarrak ödülü. Türkiye'de en çok yarrak tutan, en çok yarrak gören adam ödülü. Bununla övünmüyorum çünkü övünecek bir şey değil. Yıkıldım, kahroldum, mahvoldum bu ödülü alınca. Ne bileyim, üzüldüm ya.
Ver bakayım mikrofonu. Ya ne bileyim ya. Bir cerrah olsam, bir şey olsam, en iyi ameliyat yapan, en iyi şey yapan ödülü alırdım ama sünnetçi olunca bunu alıyorsun. En iyi yara tutan adam. Herkesi ben sünnet ettim şeyde. Tutmadım, görmediğim yara kalmadı. Ne bu? Bununla mı övüneyim ben? He? Anneme babama bununla mı övüneyim? Bunu mu göstereyim? Altın yanak ödülü, yanak şekli. Nereye koyacağım ödülleri ben evde? Koltuğun üstünde kalsa, misafir üstüne otursa ne olacak? He? Böyle bir mikrofon. Mikrofon gibi düşün. Şekli çünkü ona benziyor. Ödülün. Onu unuttum koltuğun üstünde. Misafir, aa merhaba. Aa girse ne olacak ona? He?
Kemal Bey ama...
Ya bırak abi, bir dur ya. Bir dur Allah aşkına. Bunun şeyini atayım ben üzerimden ya. İsteyerek mi sünnetçi oldum ben he? Kim sünnetçi olmak ister ki? Çocukken ne diyecek ki? Benim ilgi alanım yaraklar tutmayı, şey yapmayı seviyorum. Ben sünnetçi olayım mı diyecek? He? Hadi cerrah olsan dersin ben adamı iyileştirmeyi seviyorum. Cerrah olacağım he? Sünnetçi der mi öyle, ben sünnetçi şey tutmayı seviyorum, ben sünnetçi olayım. İsteyerek mi oldum sanıyorsun? Bir tane bile isteyerek olan sünnetçi yok. Hepimiz puan tutturamadık diye geldik. Manyak mıyım ben yoksa gideyim he? Manyak mıyım ben herifleri tutayım şeyi he? Hep diş jokey olmak istedim. Daha yaratıcı bir şeyler olayım. Ama bu geldi başıma. Neydim ben şimdi? He? Günde kaç tane yarak görürüm he? Adamla karşılaşırım iş görüşmesi. Abi benimkini siz tutmuşsunuz diyor. Ben ne bok yiyeceğim burada? Hala imajım size de sikip sikip sikler beni. Ama imaj mimaj kalmadı. Ne diyeyim ben ya? Bana yardım edin. Ben farklı mesleğe girmek istiyorum. He?
Haklısınız.
Ne bok yiyeyim ben şimdi? He? Bana bir şey söyle, o altın yara ödülü. Ne yapacağım? Dünyada iki meslek var. Biri şey tutan iki meslek var. Bir sünnetçi, bir orospu. Orospuyla aynı derdeyim ben. Hoş mu bu? He? Sen sünnet oldun mu?
Oldu.
Ben mi ettim seni? He? Lan dur. Sünnet. Latif.
İşi. Şimdi sen haberci değil misin arkadaş?
Evet.
Haberci değil misin arkadaşım sen? Her gün işe gittiğinde sen gidiyorsun, haber yapıyorsun, haber görüyorsun. İşinden memnunsun. Ben ne yapıyorum? He? Gidiyorum bir şey, çocuklar trene giriyor. Aha aman hangi takımlısın? Tak, hoşuma mı gidiyor bunlar? He? İçi ben ana avrat küfrediyorum hepsine. Onun bunun şeyini görmekten. He? Ne günahım var benim? Haklı değil miyim? Kapa sen de haber. Hadi siktirin gidin. Sikerim belanızı. Babanızı sünnet eden benim lan. Hadi. Hadi.
Burakcan Kocabay, Komedyshow Haber, İstanbul.
Hakikaten sünnet oldun mu sen? He?
Oldu.
Evet. Bugünlük bu kadar. Haberleri izlediniz. Belki bilmeyen vardır. <laughs> İyi akşamlar. Haberlerden sonra pazar keyfini Kemal Özkan sunacak. Kaçırmayın. Ha gel gel anlatalım ya. Gittik işte o hava durumumuzu. Bak şimdi karıyı. O hava durumu sunan karı var ya. Onu şeyine sıkıştırdım tuvalette, tamam mı? Onu köşeye sıkıştırdım bak. Bak şunu o karı düşün. Yani onun gibi değil ama bak. Şunu düşün, tamam mı? Kıstırdım bunu, kıstırdım bunu tuvalette. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Bir çakıyorum, bir çakıyorum. Yer misin yemez misin?
Abi program bitti. Herkes gidiyor.
Tamam ya biz konuşuruz. Şunu tuttum bunu, tamam mı? Aldım bunu. Şak şak koyuyorum. Tamam mı? Genel yayın müdürü geldi. Ali Kırca geldi dedi. Bensiz olmaz dedi. Ayıp ettin ha dedi.
Pekala, pekala. Kapattık.
Evet. Arkadaşım Burakcan Kocabey'e de teşekkür ediyorum. Burakcan, tebrikler. Al bakalım. Bunu hak ettin. İyi akşamlar.